Aydıncan ne yaptın?
Oğlum bir dakika, bir dakika, bir dakika, şimdi bir dakika. Oğlum sabahleyin Cenab-ı Allah tarafından bana verilen bir takım bir malzemeler buldum, para buldum. Ben her zaman buluyorum parayı. Bazen yirmi T L, bazen yüz T L, bazen böyle yüklü miktarda. Çünkü unutulup ve düşülüyor. Çöpten bulduğum her şey benimdir, her şey. Çünkü kimsenin evinden, kimsenin arabasından, kimsenin cebinden almıyorum. Çöpten buluyorum, çöpten. Hepsi benim lan. Tamam neyse. Şimdi şöyle bir konu var. Arkadaşlar bende dümen olmaz, kolpalık olmaz, düzenbazlık olmaz. Neyse onu. Ben yürüyen karıncayla bile video çekerim. Yanına otururum, onunla konuşurum, yine video çeker, yine trende düşerim. Ondan yana sıkıntı yok. Yalnız problem şu. Oğlum karınca kadar aklınız yok lan. Kurgu. Oğlum kurgu yapacaksam onunla ne yapayım lan? Benim evde bir dünya altınım, dövizim var lan. Yalan sikeyim, nerede var? Allah çarpsın. Tamam lan tamam. Şimdi bana geliyorsunuz şu motor. Ben bu motoru, bu motoru arkadaşlar bu motoru şaklabanlık yapayım diye değil. Şaklabanlık yapayım diye değil, ekmek kazanayım diye aldım. Bu motorla sabah dokuzdan, sabah dokuzdan akşam bazen dokuza kadar, ona kadar geziyorum. Çöpleri geziyorum, çöpleri. Anladınız mı çöpleri? Yani belki altı yüz yedi yüz tane konteyner geziyorum. E bu konteynerlerin içinden elbette ki beş yüz doksan beş tanesi boş, beş tanesi dolu olabilir. Olacak zaten. Olmasa biz bu işi yapmayız. E hurdalar alıyoruz, kitaplar alıyoruz, defterler, elbiseler, kıyafetler, alet, külot, altın, gümüş, bakır, çinko, sikko. Lan bir dakika oğlum, yanlış oldu, tamam. Hepiniz akıllı olun. Boş boş yorum yapmayın. Kendinize gelin lan hepiniz. Gözüm bozulmadıysa orası bir çocuğuyum. Bunu çıkartacağım. Allah çarpsın bunalık görmeye başladım lan bugün. Neyse tamam. Akıllı olun. Bak beni oğlum bak beni. Tamam lan tamam. Üç gün sonra tamam, en fazla üç gün sonra. Ne üçü oğlum? Kayış yara tamam hadi gidin lan. Oğlum üç tamam lan tamam bay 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 bay.